Herkese selam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeği için bir menü oluşturdum. Menümde 4 adet yemeğim var. Bunlardan bir tanesi mantarlı tavuk, bir tanesi havuç tarator, bir diğeri sütlü şehriye çorbası ve sonuncusu da mısırlı pilav. Dilerseniz yapımına geçelim. Ben ilk olarak havuç taratoru yapmakla başlıyorum. Bunun için tencereye biraz sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra rendelenmiş 2 adet orta boy havucum var. Onları da koyup güzelce kavuruyorum. Daha sonra biraz tuz ekliyorum. Havuçlarım soğuduktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyorum. Ve 1 kaşık da mayonez ekliyorum. Daha sonra 2 tatlı kaşığı kadar da dövülmüş ceviz koyuyorum içine. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Ben sarımsak tozu ekliyorum bu esnada ama normal bir diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Havuç taratorum bu kadardı. Şimdi tavuk yapımına başlayalım. Öncelikle 2 adet tavuk göğsüm var ve bunları ikiye kestim, ortadan ikiye. Bunları şimdi tuz, karabiber ve pul biberle marine edeceğiz. Bu şekilde biraz tuz ekliyorum. Biraz pul biber ekliyorum. Ve biraz da karabiber ekliyorum. Ve güzelce baharatların her tarafa gelmesini sağlıyorum. Bunu tavuğun diğer yüzü için de yapacağız. Bu şekilde tekrardan tuz ekliyorum.
Tekrar pul biber ve tekrardan karabiber ekleyip iyice baharatların tavuğun her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu işlem bu kadardı. Tavukları bir tabağa alıp kenara kaldıracağım. Şimdi tavuğun sosu için bir nişastalı karışımımız var. Tabağın içerisine bir silme yemek kaşığı nişasta koyuyorum ve 1,5 su bardağı süt ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar da soya sosum var. Bunu eklemek zorunda değilsiniz ama eklerseniz güzel bir lezzet veriyor bence. Bunları karıştırıyorum. Daha sonra tavama sıvı yağ ekliyorum biraz. Tavuklarımı tavanın içerisine diziyorum. Ve tavuklarımı kızartıyorum. Arkalı önlü iki tarafı da kızarana kadar pişiriyorum. Kızardıktan sonra bunları kenara alıyorum. Aynı tavanın içerisinde sosumuzu da yapacağız. Bu yağın içerisine bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Tereyağı eriyinceye kadar bekliyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir adet orta boy ince ince dilimlediğim mor soğanlarım var. Bunları biraz terletiyorum yağın içerisinde. Çok öldürmüyorum ama. Daha sonra 200 gram kadar da ince ince dilimlediğim mantarlarım var. Onları koyuyorum. Ve güzelce kavuruyorum bunları. Bu esnada biraz da sarımsak tozu ekliyorum. Bir diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Mantarlar suyunu salıp çektikten sonra içerisine sosumuzu dökeceğiz.
Deminki sütlü nişastalı sosumuzu döküyorum. Ve koyulaşana kadar güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş koyulaşıyor. Daha sonra içine kızarttığımız tavukları koyuyorum. Bu şekilde arkalarını da çeviriyorum. Ve daha sonra altını kısıp ağzını da kapatıp 10 dakika kadar pişiriyorum kısık ateşte. Arada bir yine böyle ters düz yapıyorum. Tavuğumuz da bu kadardı. Şimdi çorba yapımına geçiyorum. Tenceremin içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum ve biraz da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı böyle güzelce eritiyorum. Ardından bir yemek kaşığı un ekliyorum. Unu da güzelce kavuruyorum. Un kavrulduktan sonra içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum. Daha sonra 2 su bardağı kadar da sıcak su ekliyorum. Ve 1 bardak da tavuk suyum var. Toplam 5 bardak oldu. Güzelce kaynadıktan sonra içerisine bir küçük çay bardağı şehriye ekliyorum. Tel şehriye. Ve şehriyeler pişene kadar kaynatıyorum. Biraz tuz ekliyorum.
Biraz karabiber serpiyorum. Karabiber çok yakışıyor bu çorbaya. Ve olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi ince kıyılmış maydanozlar var. Maydanozlarımızı ekliyoruz. 1-2 taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Çorbamız da hazır. Ve pilav yapımına geçiyorum. Tencereye biraz sıvı yağ ekliyorum. Tereyağını ben bu esnada eklemiyorum. Genelde kaynayan tavuk suyun içerisine ekliyorum tereyağını. Bir su bardağı önceden ıslattığım, daha sonra yıkadığım pirinçlerim var. Onları tencereye ekliyorum. Güzelce kavuruyorum. Pilava suyunu vermeden 2 dakika kadar önce tuzunu ekliyorum. Ve onunla birlikte tekrar kavuruyorum. Daha sonra 1 bardak pirince 1,5 bardak su ekleyeceğim, kaynar su. Ben bir bardağını tavuk suyu koydum. Yarım bardağını da normal su koyuyorum. Ve kaynayan suyun içerisine 1 tatlı kaşığı ya da 2 tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Daha sonra suyumuzu koyuyorum. Bu esnada ocağın altı en yüksekte. Şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine mısırlarımı ekliyorum. Mısırlarımı da yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Konserve kullanıyorsanız eğer mutlaka yıkayın bir kere. Ben dondurulmuş kullanıyorum genelde. Daha sonra kapağını kapatıyorum ve altını kısıyorum. Suyunu çekmesini sağlayacağım. Suyunu çektikten sonra kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. 10-15 dakika kadar dinlendirdikten sonra böyle tahta kaşıkla kaşığın ters yüzüyle karıştırıyorum. Pilavım da bu şekilde hazır. Servisi de ben böyle yaptım. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bu tavuğu mutlaka deneyin. Ben aşırı seviyorum ve tadı gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu da böyle bir şekilde öneriydi benden size. Umarım beğenirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.